Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Maddiyatınızla ilgili sizlere neler bekliyor, neler yaşanabilir, neler mümkün diyeceğim. Kartlar bize neyi öngörüyor? Önce maddiyatınızla ilgili neler yaşanıyor? Neler olabilir? Sonuç diyelim. Maddiyatınızla ilgili neler yaşanıyor diye baktığımızda gelmeyen bir paranın yüzünden burada e, oldukça dengenin bozulduğu, daha çok böyle gelme geleceğine inandığınız ama burada beklerken de maalesef dengenizi bozan bir durum içinde olduğunuz gözükmekte. Bu durumu fark eden aile büyükleriniz ya da çevrenizdeki koruyan, kollayan, daha çok böyle etrafında, etrafı tarafından sevilen ama bir o kadar da güçlü duran bir karakter size bir fırsat sunacak ya da size bir adım e, atacak. Burada maddiyatınızı güçlendirmek adına. Çünkü fark etmiş ki eliniz kolunuz bağlı, çıkış noktanız kapalı ve bu yüzden dengeniz bozulduğunu e, yoğun bir şekilde düşünüyor. Burada e, sizin hayatınızı, maddiyatınızı finansal konularda toparlamaya niyetli. Çünkü burada gelmeyen bir para yüzünden oldukça kafanız karışmış. Bu bir mahkeme süresi de olabilir. Devletten beklediğiniz bir para olabilir. İş yerinden beklediğiniz bir para olabilir. Ve bu gelmediği için de bir borçtur belki de ödemeniz gereken bir konuysa bunu birisi e, size destek çıkarak sizi özgürlüğe ya da sizi bir e, ferahlamaya kavuşturacak gibi. Şu an kendinizi esarette hissettiğiniz konularda bir ferahlama yaşanacak. Yakın bir süreçte bir uyanış yaşayacaksınız. Eğer burada gelmeyen paraya e, takılı kaldıysanız burada kartlar bize diyor ki artık yeni arayışlar içine girmelisin. Yeni fırsatları değerlendirmelisin. Çünkü burada gelmeyen para seni çaresiz bırakıyor. Başka fırsatları da değerlendir. Birçok isteğin, birçok e, dileğin var, birçok beklentin var ve bu e, zaten gelecek para bunların hiçbirisini karşılamaz. Ya da birçok yükün var. Bunların hiçbirisini karşılayacak bir durumda değilsin. Burada maddiyatınla ilgili zaten kısır bir döngü e, içinde olacağın gözüküyor. Önümüzdeki süreçlerde maddiyatını koruman gerekiyor ve burada ani kararlar vermekten kaçınmalısın. Daha çok burada kendinden emin, seni de yükseltecek kararları e, harekete geçirmelisin. Akıl alacağın insanlar, yaşça büyük e, karakterlerden de akıl alabilirsin. Çünkü burada e, bazı konularda yetersiz kalabiliyorsun. Yaşça büyük bir tecrübeli birinden de destek alacak gibi gözüküyorsun. Maddiyatla ilgili baktığımızda gelmeyen bir paranın gündeminizi e, meşgul etmesi ama burada e, daha çok maddiyatınızı kaybetmek istemediğiniz döngüde de olduğunuzu gösterdi. En erken bir, en geç altı vade içinde maddiyatınızla ilgili bir gelişme yaşanacak ve bu sizi daha çok böyle karar vermenize yol, yol açacak gibi. Karar vermen gerekiyor. Ön, hani kendi önünü kendin açman gerekiyor. Artık hani buradaki bekleme süresi, hani gelmeyen paranın bekleme süresi ya da birinden beklediğin, belki borç verdiğin birinden e, gelecek diye umut ettiğin her neyse onu şu anlık beklemeye bırak. Çünkü diyor ki bekledikçe çaresizliğin yükseliyor. Burada en erken bir, en geç altı vadelerde maddiyatınla ilgili kalıcı olmasa da bir ferahlama yaşanacak ama burada kalıcı, kalıcı bir ferahlama, kalıcı bir maddiyatınla ilgili yükselme istiyorsan önce kendini yükseltmen gerekiyor. Bunun için de yani değiştirmen gereken durumlar var. Daha çok burada çaresizce düşündüğün konular ya da hani cesaretsiz davrandığın konularda cesaret alarak ilerlemelisin. Ee, burada maddiyatınla ilgili korkmadan adımlar atmalısın. Zaten e, hani korktuğun için burada kısır döngü ya da cesaret edemediğin konularda kısır döngüyle, döngüyle ilerliyorsun. Ee, burada daha böyle e, önünü görerek ilerlersen maddiyatla ilgili yükselişin olur ama şu anki durumda e, kalıcı böyle değil de daha çok böyle geçici bir ferahlama durumu yaşanacak. Dengeyi ufak da olsa toparlayacaksınız. Ama burada diyor ki artık değişmen gerekiyor. Değiştikçe güçlenebilirsin. E, değişme sırasında da lütfen cimri birazcık hani etrafına ve kendine cimri davranarak ilerlemelisin. Paranı da dağıtmaman gerekiyor. Paranı da boş yere harcamaman gerektiğinin de bilincine varmalısın gibi gözüküyor.